Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Merhaba sevgili izleyicilerim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Sevgili izleyicilerim, bu videomuzda tenvin veya nunu sakinle oluşan tecvid kurallarından ihfayı anlatacağım inşallah. Sevgili izleyicilerim, ihfa kelime manası olarak gizlemek demektir. Terim manası ıstılahta tecvid ilminde kazandığı mana ise önce Arapçasıyla başlayalım. El-ihfa'u haletun beynel izhari vel idgami ariyetun anit teşdidi ma'a bekâil gunne. Yani ihfa, idgam ile izhar arasında bir durum, bir okuyuş tarzı olup şeddeden uzak gunneli okumak demektir. Evet, ne idgam yapacağız ne de izhar yapacağız nun sesini. İkisinin arasında bir durumla okuyacağız ve şeddede yapmayacağız. Şeddeden uzak olacak. İhfa ne zaman meydana gelir? Tenvin veya nunu sakin ihfa harflerinden birine uğrarsa o zaman ihfa meydana gelir. Sevgili izleyicilerim, ihfa harfleri 15 tanedir. Bu aşağıdaki beytin kelimelerinin ilk harfleri ihfa harfleridir. Sif, za, sena, cude şahsin, kad sema, kerame, da' zalimen, zid, tukaddüm taliben fetera. Evet, burada da açık olarak görünmektedir. Sevgili izleyicilerim, ihfa harflerini ayırt edebilmenin bir diğer yolu da idgam-ı maal gunne harfleri ye, mim, nun, vav. İdgamı bila gunne harfleri lam, ra. İzhar harfleri elif, he, ayın, ha, ga ve ha harflerini, bir de iklap harfi olan B harfini çıkardığımızda geriye kalan ihfa harfleridir. Bu şekilde ihfa harflerini diğer harflerden ayırt edebiliriz.
Sevgili izleyicilerim, ihfayı uygularken tenvin veya nunu sakinin nununu gizliyoruz. Çok az bir ses ağız boşluğundan gelirken gunne sesi genizden yoğun olarak gelir. Dil ucunun üst dişlerin etlerine değdirilmemesi gerekir. Aksi halde ızhar yapmış oluruz. Nunu açık okumuş oluruz. İhfa uygulanırken dil arkadan okunacak harfe hazırlanmalıdır. Biraz önce ifade ettik. Şeddeden uzaktır ihfa. İhfada şedde bulunmamaktadır. Sevgili izleyicilerim, Doktor Eymen Süveyd'in çizdirmiş olduğu resme bakarak ihfa uygulamasını daha iyi anlayabiliriz. Nun'un gunnesi genizden yoğun olarak gelirken nun sesi çok hafif bir tarzda ağızdan gelmektedir. Görüldüğü üzere dil diş etlerine değmemektedir ve dil ihfanın arkasından okunacak harfe hazırlanmalıdır. Evet, şimdi tanımımızı örnekler üzerinde yapalım ve uygulamasını gösterelim. Görüldüğü üzere sakin nundan sonra ihfa harflerinden Z gelmiş ve burada ihfa meydana gelmiştir. Biraz önce anlattığım şekilde nunun sesini gizleyerek okuyoruz. Kitabun unzile ileyk. Kitabun unzile ileyk. Evet, diğer örneğimizde اَلَّذ۪ينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ enfusehum görüldüğü üzere sakin nundan sonra ihfa harflerinden F gelmiş ve burada ihfa meydana gelmiştir. Diğer örneğimiz İlla en tekûne, illa en tekûne. Burada da yine sakin nundan sonra ihfa harflerinden T harfi gelmiş ve burada ihfa meydana gelmiştir. Nunun sesini gizleyerek okuyoruz. İlla en tekûne. Bu örneğimizde ise tenvinden sonra ihfa harflerinden peltek S gelmiş. Sehaben thikale, sehaben thikale. Evet, diğer örneğimizde yine tenvinden sonra ihfa harflerinden sin gelmiş ve burada ihfa meydana gelmiştir. Tenvinin nununu gizleyerek, ihfa yaparak okuyoruz. Fi esmaihim, Semmeytumuha fi esmâin semmeytumuha. Evet sevgili izleyicilerim, bir de ihfa yaparken ağzımızı çok açmamalıyız. Evet sevgili izleyicilerim, ihfa ne kadar uzatılır veya tutulur? İhfa yaparken nunun sesini, gunnesini ne kadar tutmamız gerekir sorusuna gelince, ihfa yaparken nunun sesi, gunnesi bir elif miktarı uzatılır. Yine örnekleri okuyalım. Dekken, dekke, mensura, cennetin tecri, gulamen zekiyya, enşe'ekum, enşe'ekum örneklerinde olduğu gibi bir elif miktarı gunne sesini tutarak ihfa yapıyoruz. Sevgili izleyicilerim, kaf ve kef harfinde ihfa uygulaması biraz farklıdır. Araplarda tecvid ilminin hocaları bu iki harfin ihfa uygulamasını farklı yapmaktadırlar. Bunun da kendilerine tevatüren bu şekilde geldiğini ifade etmektedirler. Çünkü bu iki harf dil kökünden çıktığı için ağızdan gelen sesi dil tamamen kapatmaktadır. Bu şekilde ağızdan ses gelmemekte, sadece genizden gelen sesle ihfa uygulanmaktadır. Örneklerimizi okuyalım. Enqada, enqada, kitabun kerim, kitabun kerim, ve in kuntum, ve in kuntum, min qabl, min qabl, ve kem min qaryeh, ve kem min qaryeh şeklinde. Yine Eymen Süveyd'in biraz önceki gösterdiğim resminde kaf ve kef harfleri dışındaki ihfa uygulamasında nunun sesi genizden yoğun olarak gelirken az bir ses de ağız boşluğundan gelmekteydi. Kaf ve kef harfinde ise bu görsellerde olduğu gibi dil kaf ve kef harfinin mahrecinde ağız boşluğunu kapatıp sesin gelmesine mani olduğu için gunne sesi sadece genizden, hayşumdan gelmektedir. Bu şekilde ihfa uygulaması yapılmaktadır.
Sevgili izleyicilerim, ihfanın hükmüne gelince tenvin ve nunu sakini zikredilen bu 15 harf karşısında ihfa ile okumak vaciptir. Çünkü bu hususta kıraat imamları ittifak halindedirler. Biz de ihfa harfleri karşısında tenvin veya nunu sakinin nunu gizleyerek, ihfa yaparak okumamız gerekmektedir. Evet sevgili izleyicilerim, bu şekilde ihfa konusunu da anlatmış oldum. Gelecek derslerde buluşmak üzere. Cenab-ı Hak cümlemize sağlık, sıhhat, af ve afiyet versin. Kur'an-ı Kerim'i güzel okumayı bizlere nasip ve müyesser eylesin.